Bir önceki örneğimizde belirli alanlara veri eklemiştik. Belirli alanları ise boş bırakmıştık arkadaşlar. Bu belli alanlar boş veri eklemeye de örnek olarak düşünülebilir. Fakat biz bu konu başlığımızı şu şekilde tekrar işleyelim. Insert into ile null değer ekleme. Null demek boş değer ekleme anlamında. Oluşturduğumuz tablolara bir veya birden fazla alana null değer girilmesi gerekebilir diyor. Bunun için kullanılan iki yol mevcuttur. Bunu birinci yolumuzu bir önceki örnekte aslında verdik. Birinci yöntem ile insert into deyimi içerisinde null değer alacak olan alanlar yazılmaz. Şu anda bizim yapacağımız örneğimizde ise boş olacak alanlara null değer ataması yapacağız arkadaşlar. Bu örneğimizi yapalım arkadaşlar. Evet, örneğimizi yapmak için Access veri tabanımızı açalım. Yeni bir sorgu tasarımı açalım. SQL görünümüne geçelim ve null değer atamasını yapalım arkadaşlar. Yine insert into diyoruz ve hangi tabloya verilerimizi ekleyeceksek o tablonun adını yazıyoruz. Daha sonra tablomuzun alanlarını tek tek belirtiyoruz. Tablomuzda personel no alanı, adı alanı, soyadı alanı, bölümü alanı, il kodu alanı. Bir de arkadaşlar işe giriş tarihimiz vardı. İşe giriş tarihinde yazalım. İşe giriş tarihi vardı arkadaşlar. İşe giriş tar diye bu alanın ismi bu şekildeydi. Bir de maaş alanımız vardı. Önce tablomuzun alanlarını bu şekilde belirtiyoruz. Daha sonra bu tablomuzun arkadaşlar alanlarına değerlerimizi gireceğiz. Evet. Bu sefer personel numarası 53 olsun. Ve kişi ismi Vahe Görmez olsun. Adı alanına Vahe, soyadı alanına Görmez verisini belirttik. Arkadaşlar işe giriş tarihi null olsun. Yani boş olsun. Başka bölümü de arkadaşlar null olsun. Bölümü null arkadaşlar. İşe giriş tarihi null. İl kodu da null olsun. Yani boş olsun. Maaş değeri belirtelim. 2500 lira olsun. Ve parantezimi kapattım arkadaşlar. Bu durumdayken sorgumu çalıştırıyorum. Çalıştır dediğimde bir satır eklemek üzeresiniz diyor. Evet dedim. Ve personel tabloma gidip bu kaydımı görmek istiyorum. Tabloları yenile düğmesine basıyorum. Vahe Görmez kaydı buraya eklendi. Null dediğimiz yerlere herhangi bir verinin eklenmediğini görebilirsiniz arkadaşlar.
Bu sorgumuzu da kaydedelim. Yine üçüncü örneğimizdi bu. Insert into null değer ekleme diyelim.